Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. Lig 3. Grup playoff finali için Atatürk Olimpiyat Stadı'na gidiyoruz. Peki bu finali kim oynuyor? Sakaryaspor'la Diyarbekirspor oynayacak. Aslında bu maç hafta içi açıklandığında Ankara'daydı. Biz de organizasyonumuzu yapmıştık. Pazar günü Ankara'ya gidecektik. Ama son dakika kararıyla maç İstanbul Olimpiyat Stadı'na alındı. Niye alındı diye soracak olursanız, Ankara Emniyet Müdürlüğü Dünya Çiftçilik Günü nedeniyle güvenliği bahane göstererek maçı İstanbul'a aldı. Aslında bizim için de çok da güzel oldu. Yani Ankara'ya gidecektik. Güzel bir belki road trip yapacaktık ama İstanbul'da olması farklı bir heyecan, farklı bir kolaylık yarattı bize. Şimdi biraz takımlardan bahsedeyim. Sakaryaspor Osman Özdemir denetiminde lige başladı. Birkaç antrenör değiştirdi. Başlarına Tuncay Şanlı geldi. Ama ondan sonra kan uyuşmadı ve başlarına Osman Özdemir geldi tekrar ligin sonlarına doğru. Takım playoff'u tutundu. 68 puanla ligi ikinci sırada bitirdiler. Afjet Afyonspor'un ardından ve playoff'lara kaldılar. Playoff'larda ilk rakipleri Bayrampaşa'ydı. Bayrampaşa'yı ilk maçta deplasmanda 1-0 mağlup ettiler. İkinci maçta da evlerine 4-0 yenince bir üst tura yani finale çıkmaya hak kazandılar. Finalde de rakipleri Diyarbekirspor oldu. Peki Diyarbekirspor buraya nasıl geldi? Diyarbakır sezonu Ahmet Duman'la başladı. Onlar da Metin Altınay, Taner Ocal gibi hocalar değiştikten sonra tekrar Ahmet Duman'a geri döndüler. Ahmet Duman takım playoff'a taşıdı. Playoff'ta da ilk rakipleri Darıca Gençler Birliği oldu. Darıca Gençler Birliği'ni deplasmanda 2-1 yendikten sonra evlerinde 1-0 mağlup oldu Darıca Gençler Birliği'ne ama skor avantajı kendilerinde olduğu için deplasmanda 2 tane gol attıkları için bir üst tura çıktılar. Ve bir üst turda da rakipleri Sakaryaspor oldu. Çok çekişmeli bir maç bizi bekliyor. Yolumuz da uzun. Şu an Levent'teyiz. Atatürk Olimpiyat Stadı bildiğiniz üzere şehrin bayağı dışında. Oraya gitmek için ne yapacağız? Önce Levent metroya bineceğim. Ardından Yenikapı'da ineceğim. Yenikapı'da başka bir metroya bineceğim. Orada otogarda ineceğim. Oradan Kirazlı'ya geçeceğiz. Kirazlı'dan da Olimpiyat Stadı'na gideceğiz. Yani yaklaşık 4-5 vesait yolumuz var. Yaklaşık da işte dakika olarak hesaplarsak 1 saat, 1 saat 10 dakika tarzı bir yolculuk bizi bekliyor. Yenikapı'da indik. Şimdi hedefimiz otogar. Otogardan da Kirazlı'ya gideceğiz. Tabii ondan önce bir Başar'la buluşacağız Yenikapı metro istasyonunda. Saat 1 diye konuşmuştuk. Şu an 1'e 5 var. Bakalım Başar <laughs> gelebilmiş mi? Başar benden önce gelmiş <laughs> bu sefer.
Tabii ki her zaman.
<laughs> Başar ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de nasıl? Var mı bir taraftar var mı?
Var, iki takım taraftar da beraber biniyor metro.
Ha, iyi, güzel, harika. O zaman şimdiki istikamet Kirazlı.
Kirazlı'ya gideceğiz. Yaklaşık 5 dakika sonra kalkacak metro. Oradan sonra da Kirazlı'da inip Olimpiyat Stadı'na giden metro hattı var. M3 mü oluyor? M3'e bineceğiz. Başakşehir metro hattıyla Olimpiyat Stadı'na doğru yolculuğumuz sonlanacak artık. Kirazlı'ya geldik. Şimdi Kirazlı'dan Olimpiyat Stadı'na doğru hareket edeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi hem Sakaryalı hem Diyarbakırlı taraftarlar beraber yolculuk ediyor. Taraftar maça da metroda başladı.
Ben Bayrampaşa'lıyım ama Sakarya'nın şampiyon olması isterim.
Güzel.
Şehir takımları bu ligi hak ediyor abi.
Olimpiyat Stadı'na geldik. Yaklaşık bir saatlik bir metro yolculuğundan sonra iki takım taraftarı da yavaş yavaş stadyuma ilerlemeye başladı. Stadyum çevresi bayrakçılar, formacılarla dolu. Hava çok güzel. Bakalım bugün rüzgar futbolcuların oyunlarına yardımcı olabilecek mi? Futbolcular bize nasıl bir resital sunacak bugün? Göreceğiz. Şimdi tribündeki yerimizi alacağız. Bakalım şimdiden dışarıda inanılmaz bir atmosfer var. Taraftarlar şampiyonluğu çok istiyor. Mükemmel bir atmosfer var, mükemmel. Binlerce Sakaryalı şu an İstanbul takımlarını desteklemeye gelmiş. Tribünleri gazla şu an inanılmaz. Aslında biz aşağı tarafa neresi daha ateşlidir diye kontrol etmeye geldik ama tribünlerde ateşte olmayan yer yok neredeyse. Davullar yukarıda, yukarı çıkalım. Evet, şimdi Sakarya tribünlerin içindeyiz. İnanılmaz bir atmosfer var. Yaklaşık 30 bin kişi var. Nasıldı yollar?
Aynen.
Kaç saatte geldiniz?
Eyvallah, sakin. Şey yani gayet iyi yollar. Biraz erken çıktık tabii ama hani tahmin ettiğimizden daha erken geldik yani.
Bir sıkıntı yaşamadınız. Peki beklenti nedir?
Beklenti Allah'ın izniyle şampiyon olmak zaten. Böyle şehir takımlarının mutlaka mutlaka Süper Lig'de olması lazım.
Yani inşallah seyirci takımların daha üst liglerde görmek istiyoruz.
Aynen. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Yani bakıyoruz 300 kişiye 400 kişiye oynayan Süper Lig takımları var.
Aynen maalesef. Maalesef.
Yazık günah yani, şu taraftarın çektiği çileye de yazık.
Aynen. Aynen.
Takımların çektiği çileye de yazık. 100 yıllık kulüpler alt liglerde cebelleşiyor.
Aynen. Aynen.
Buna bir şekilde önlem alınması gerekiyor.
Aynen. İnşallah biz goller benim gönlüm Fikret Topaloğlu'ndan yana, bir asist bir gol atarsa çok sevinirim.
Peki goller kimden gelir? Fikret!
Sözü var bize, Sözü var çünkü.
Sözü var bize.
Bir de
Bundan bir ay önce söz verdi. Bir gol bir asist diyor.
İnşallah Erçağ bir de Talha atarsa tamamız yani.
Vallahi sen üçlük yaptın ya.
He, üçlük işte tam.
<laughs> Tertemiz.
70 numara Fatih Özçelik. 76 numara Coşkun Yılmaz.
Sakaryaspor Diyarbakır maçı ilk devresi sonuçlandı. Devre 0-0. Kıran kırana bir maç. Tabii final maçları kolay değil. Tek maç. Bir yılın bütün yükü omuzlarında oyuncuların. Bakalım maç sonu neler gösterecek. Maçın normal süresi 0-0 tamamlandı. Finalin kazananını uzatmalar ve penaltılar verilecek. İnanılmaz bir sıcak var. 30 bin kişi beyin kanaması geçirebilir şu an Sakaryalıların. Penaltılar mı yoksa uzatmalar mı maçın kaderini belirleyecek? Göreceğiz.
Uzatma devresi iki devre inanılmaz geçti. İlk devrenin ilk dakikalarında Diyarbekirspor 1-0 öne geçti ama Sakaryaspor sonrasında beraberliği yakaladı. Ardından Coşkun Yılmaz'ın kafa golüyle de 2-1 üstünlüğü ele geçirdi ve maçı kazanarak bir üst lige çıkmaya hak kazandı. İnanılmaz bir atmosfer var, inanılmaz bir taraftar yoğunluğu var şu an burada. Maç bitti. Sakaryaspor bir üst ligde, Diyarbekirspor da gelecek sene yine 3. ligde mücadele edecek. Başar, ne diyorsun?
Hak eden taraf kazandı. Zaten bu taraftar da bu yakışırdı. Herkes mutlu ayrılıyor.
Sakaryaspor'a 2. ligde başarılar. Diyarbekirspor'a da gelecek sene için 3. ligde başarılar diliyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Başar alıştın ha.